Bir arkadaşımla aramızda şöyle bir konuşma geçti. Arkadaşım dedi ki namaz kılan kişi son teşehhüdü yaptıktan sonra selam vermeden namaza aykırı bir iş yapsa namazı caiz olur. Selam vermesi şart değildir. Ben buna inanmadığımdan itiraz ettim. Bana ilmihalden yerini gösterdi. İlmihal Ömer Nasuhi Bilmen'in ilmihali. Sizden duyduğuma göre sağlam bir ilmihal biz şimdiye kadar öğrenmek istiyoruz demişler. Selam vermeden namazdan çıkılmaz biliyorduk. Bu konuda açıklık getirebilir misiniz?
Halk arasında bir ifade vardır ki kısmen de doğru bir ifadedir. Yarım doktor insanı candan eder, yarım hocanı ise Allah muhafaza dinden eder.
İmandan eder. Evet.
İfade doğru, bilgi doğru ancak o bilginin bu şekilde dillendirilmesi yanlış. Bahse konu olan İlmihal tabii ki kabul ettiğimiz ve hakkında hüsnü zan yapılan, hüsnü şehadette bulunulan bir ilmihaldir.
Evet hocam.
Ve yazılan da doğrudur. Ancak bu konunun aslına baktığımız zaman ki İsna Aşeriye denilen 12 mesele vardır. Ebu Hanife ile İmameyn'in yani Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'in ihtilaf ettiği 12 mesele. Bu 12 meselenin neticesi olarak ulema Ebu Hanife'ye göre huruç bi sun'ihi dediğimiz yani kişi namazdan kendi iradesiyle çıkması farz mıdır değil midir sonucunu çıkarmıştır.
Evet.
Direkt olarak bir nakil olmamakla beraber El-Berdai bu 12 meseleden istidlal ederek Ebu Hanife'ye göre huruç bi sun'ihi dediğimiz kişinin kendi iradesiyle namazdan çıkması farzdır görüşünü savunmuştur. Ve genelde İlmihal kitaplarda da bu görüş Ebu Hanife'nin görüşü olarak yer almaktadır.
Evet.
Bahse konu olan İlmihal de bu şekilde. Peki selam ile çıkmak ise vaciptir. Buna göre bir insan teşehhüd miktarı oturduktan sonra yani farzı yerine getirdikten sonra selam ile değil de namaza muhalif bir iş ile ama kendi iradesiyle bunu yapacak olsa, affedersiniz varsayalım yerlenerek namazdan çıksa veyahut da işte konuşarak namazdan çıksa bu namazı sahihtir. Niye? Çünkü huruç bir suni dediğimiz farz yerine gelmiştir.
Evet.
Ancak namazın sahih olması bir şey, böyle bir namazın caiz olması başka bir şeydir.
Farklı bir konu. Evet hocam.
Yani bunu daha önce de radyo programlarında da aslında dillendirmiş idik veya farklı durumlarda da dillendirmiştik.
Evet.
Fıkıh meselenin sıhhat yönüne bakıyor bu açıdan. Yani kişi bu şekilde bir namaz kılsa namazı sahihtir. Ancak bu şekilde namaz kılması caiz değil. Hatta bu namazın iadesi de vaciptir. Niye? Çünkü bir kural vardır. Bir namazda farz terk edilmişse iadesi farz. Bir namazda vacip terk edilmişse iadesi vacip. Bir namazda sünnet terk edilmişse iadesi sünnet, edep terk edilmişse iadesi edep olacaktır.
Evet.
Selam Çıkmak namazın vaciplerindendir ve kasıtlı olarak bu terk edilmiştir.
Vaciplerinden, evet.
Dolayısıyla bu namazın da iadesi vacip olacaktır. Ama namazın sıhhatı açısından meseleye baktığımız zaman huruç bisunihi dediğimiz kişinin kendi iradesiyle çıkmak tahakkuk ettiğinden dolayı namazı sahihtir.
Sahih olduğu zaman. Evet.
Ama dedik ya, sahih olması bir şey, namazın caiz olup olmaması başka bir şeydir.
Olmadı, farklı bir şey, evet.
O yüzden sual ederken genel olarak meselenin sıhhatını değil cevazlılığını sormamız gerekir. Hoca efendiler fetva ile iştigal edenler de avama bu meseleleri aktarırken meselenin sıhhat yönünü değil cevaz yönüyle hareket etmesini söylemesi gerekir. Çünkü kadaya tahallük eden, yani mahkemeye tahallük eden olaylar genelde sıhhat ile alakalıdır. Ancak müftiye tahallük eden, yani ifta makamında olan kişiye tahallük eden mesail ise cevazla alakalıdır. O yüzden biz bu emsal konularda caizdir veya değildir.
Evet.
Kişinin bu şekilde namaz kılması elbette caiz değildir. Bu şekilde kılınan namazın iadesi elbette vaciptir deriz.